Zihin ikna edilmek ister ki inanabilsin. Kalp ise iman ister. Yani bütünsel bir idrakle kavrayış ister. Çoğu zaman zihnimizle adım adım mantığımıza yatan, mantığımızın algılayabileceği şekilde bazı inanç kalıpları geliştirmeye ihtiyaç duyarız. Çünkü inanmak zorunda hissederiz kendimizi ve inanılır olduğunda güvenilir olduğunu düşünürüz. Oysa ki inanç sistemleri, yani bizim inancı olan ihtiyacımızın arkasında gördüğümüz, duyduğumuz, beş duyuyla algıladığımız vardır. Oysa ki imanın ardındaysa kalbin titreşimleri okuyuşu vardır. Aslında çok da basit gibi kavramlar ve konular olmasına rağmen çoğunlukla biz ikna edilerek inanmayı seçeriz. Ve çocukluğumuzdan beri bazen ailemizin, çevremizin, arkadaşlarımızın, onların yaşadığı deneyimleri ya da onların aldığı kadersel mirasların bize aktarımlarında sadece bir inanç kalıbı olarak onları alır ve kendi inancımız, kendi düşünce sistemimiz yapar ve realitemizi de buna göre düzenleyebiliriz. Bu sebeple birçoğunuzun inandığı sistem neyse, hayata bakışı, realitesi ve o inandığı durumu da hayatına yansıtma sisteminden dolayı da kaderi ve yaşamı da bu şekilde cereyan eder. Yani ikna olduğunuz bir alan sizin kaderinize dönüşebilir. Oysa ki hakikat bunun çok da ötesinde daha farklı bir şeydir. Birçoğunuzu herhangi bir konuda aslında herhangi bir görsellikle, herhangi bazen de bir illüzyon durumlarıyla eğer sadece inanç sistemiyle ikna olma ihtiyacınız varsa o zaman ikna edilebilirsiniz. Fakat adım adım artık yeni bir hal, yeni bir dönemin kapısındayız ki her birimizin gördüğümüzün ötesini, duyduğumuzun daha derin ve daha farklı anlamlarını görecek, okuyacak ve yepyeni hayatı okuma teknikleriyle ve daha da ötesi kalbimizin sesini duymayı, kalbimizin pusulasını açarak kendi içsel algılama yol ve yöntemlerini belki bir daha keşfetmeyi hatırlamamız önemli olacaktır. Söylediğimiz gibi çocukluğumuzdan itibaren bizi herhangi bir konuya inandırdıklarında, mesela çocukken işte sen şöyle doğdun, sen çok zor bir doğum yaşadın, annen seni hiç istemiyordu, aslında erkek olmanı ya da kız olmanı çok istiyorduk. İşte sana kardeşinin, aslında ölen kardeşinin bazı mirasını verdik ya da buna benzer çeşitli konulara sizi eğer inandırdılarsa, Belki bu gerçekten oldu ya da böyle bir inanç dünyasına sahip oldunuz. Bir bakıyorsunuz ki o inandıklarınız, düşündükleriniz aslında sizin zihninizin ikna olmuş şekli sizin hayat boyu belki de kader yaratıcı bir feneriniz oluyor. Peki biz bu ikna edilmiş hallerden, yani bugüne kadar üzerimize yapışmış, biz olmayan, bizim dışımızda olan bazı frekanslardan özgürleşebilirsek, bunların örtüsünü üzerimizden atabilirsek ve zihnimize değil de kalbimize güvenmeyi öğrenebilirsek, kalbimizin tüm zihin verilerini toplayıp karar merci olabilecek yepyeni bir durumu seçersek acaba hayatımız nasıl olur? Şimdi burada birçok kişinin öncelikle kafasında şöyle bir soru hemen cereyan ediyor. Ben kalbimi dinlediğimde canım çok acıyor. Duygusallık değil dediğimiz. Yani birçok kişi sadece duygularına takılarak, yani acıma, işte fedakarlık, fazladan karşı tarafı verme, besleme ya da duygusal zaaflarla değerlendirerek yorumlar yaparak o ana kadar ki birikmiş, birikiminde olan düşünce kalıpları ve ikna edilmiş inanç kalıplarıyla hayata yaklaşanlar için evet bu biraz acı verici olabiliyor. Bizim aktardığımız, söylemeye çalıştığımız oysa ki kalbin sesini duymak daha farklı bir şey. Peki her birinizin zaman zaman çok içeriden gelen ama çok tiz olan bu sesi duyabildiğinizde ve buna güvenebildiğinizde hayatın içindeki çeşitli okumaları çok daha rahat ve net yapabilmektesiniz. Bu sabah bir yürüyüş yapıyordum ve yürüyüş esnasında işte Erenköy sahilinde çok güzel bir dut ağacı gördüm. Gittim ve canım yemek istedi onu. Böyle aldım, kopardım ama enteresan bir şekilde kalbimden bir ses onu yeme diyor. Ya o kadar güzel görünüyor ki, o kadar böyle şey ve çok severim ağaçlardan bir şey yemek. Ve onu alıp gözlerimi kapattım. Gördüğüm manzara o ağacın çok aşırı fazla ilaçlanması ile ilgili bir şeydi. Ve çok beğenmeme rağmen o dudu yere bıraktım. O anda kalbimin sesini dinlemek durumundaydım. Ama o kadar tiz, o kadar böyle sade ki, oysa ki zihninin alışkanlıkları, ya onu yemelisin. Çünkü o kadar doğanın içerisinde, deniz kenarında, işte bak trafikten uzak bilmem ne bir sürü bir şeyler söylenebilir. Ama o ağaçla da, o meyveyle de konuşabilecek, onun dilini anlayabilecek her birimizde mekanizmalar her an çalışıyor.
Sadece diyor ki hayat, beni dinler misin? Kulağını açar mısın? Sana yeniyi yeniden anlatırken bildiklerinle, zihninle, sadece sana öğretilenlerle değil de şu anın içindeki gerçeklerle, an içinde aksam beni duyar mısın diyor. Öyleyse kulaklarımızı açıp hayata, kalbimize ve kalbimizin sesine güvendikçe güvenilir olanla irtibata geçerek kendimize de, bizi var edene de, sisteme de güvenimiz gittikçe daha artacaktır. İşte bu güvenin artmasının adı arkadaşlar imandır. İman aslında perdenin arkasını bu taraf gibi bilmektir. Ve sen eğer perdenin arkasındakini bu taraf gibi görebildikçe bunun eminliğiyle müthiş bir kendini güvende ve huzurda hissedersin. Onun adı hayata, ol ana teslimiyettir. Bu teslimiyetin içinde olmayanlar için hayat biraz zulüm gibidir. Yani sadece zihnin esiri olanlar, sadece zihniyle, mantığıyla davranışı doğru zannedenler tek bacaklı yürüyen kişilerdir. Oysa ki her iki adımımızı da, yani sağı da solu da, zihni de kalbi de denge içerisinde birbirini destekleyerek kullananlar için evet, önce belki bir ikna süreci ve inanma süreci vardır ama bu seni eğer imana götürmüyorsa inandığın şeyin sana sadece yük olacağını hatırla. Çünkü bu hayat içerisinden bedensiz aleme götüreceğin şey de gerçekten haline, içine sindirebilip oraya taşıdıklarındır. Yani iman edemediğin, gerçekten senin olmayan bir şey beden ötesine de seninle birlikte gidemeyecek. Burada kalacak. Sadece düşüncelerini geliştiren, zihin kaslarını kuvvetlendiren için ise belki durum biraz daha zorlaşacaktır. Gelin tüm kaslarımızı birlikte geliştirelim. Hem sağı hem solu. Öyleyse iknadan imana yolculuğa hoş geldik. Görüşme dileğiyle. Hoşça kalın.